İsim belki de Ebrar Karakurt. İşte Ebrar tribünlerle beraber tempo tutuyor. Ebrar Karakurt. Bu arada Ankara Spor Salonu şu anda çalan müzikle kendinden geçti adeta. Coşmuş durumda tribünler. İtalyanlar itiraz ettiler pozisyona. Biz anın keyfini çıkarıyoruz.
Eğleniyor muyuz? Bu maçı kazanacak mıyız?
Muazzam bir rallinin ardından Ebrar'la sayıyı aldık ama İtalyanlar itiraz ettiler. İki İtalyan şu anda, iki koç yan yana maçın baş hakeminin yanındalar. İşte Ebrar'ın hücumu çok iyi adımlamış. Çizgiye temas yok sevgili seyirciler. Çok iyi adımlamış. Bir uzun atlamacı gibi, bir üç adım atlamacı gibi Ebrar Karakurt orada bir santimetre bile kaybetmemiş.